Merhaba, Bilgi Jokeri kanalına hoş geldin. Bugün Firavun kime denir ve tarih boyunca nasıl bir rol oynadığını öğreniyoruz. Firavun, eski Mısır krallarına verilen unvandır. Bu liderler sadece bir hükümdar değil, aynı zamanda tanrıların yeryüzündeki temsilcisi olarak görülürdü. Yani hem siyasi hem dini bir liderdi. Kelime kökeni Mısır dilinde büyük ev anlamına gelen Per'a'dan gelir. Zamanla bu ifade kralın kendisini tanımlamak için kullanılmaya başlandı. Firavunlar ülkeyi yönetir, yasaları belirler, orduya komuta ederdi. Aynı zamanda dini törenlere de liderlik ederlerdi. En ünlü firavunlardan biri genç yaşta tahta çıkan Tutankamon'dur. Mezarı 1922'de keşfedildiğinde içindeki altınlar ve eşyalar tüm dünyayı büyülemişti. Bir diğer tanınmış firavun ise kadın hükümdar Hatşepsut'tur. O dönemde kadın bir lider olmak oldukça sıra dışıydı ama Hatşepsut başarılı bir yönetim sergiledi. Firavunların çoğu Gize piramitleri gibi görkemli mezarlarla anılır. Onlar sadece yaşarken değil, öldükten sonra da tanrı gibi yaşamak isterlerdi. Bu yüzden mumyalanır ve zengin eşyalarla birlikte gömülürlerdi. Bugün hala firavunlar hakkında yeni şeyler öğrenmeye devam ediyoruz. Eski Mısır medeniyetine dair gizemler arkeologlar sayesinde gün yüzüne çıkıyor. Videoyu beğendiysen abone olmayı unutma. Yeni videolarda görüşmek üzere.